Oo, aşağıda kırmızı gemler var. Ananı. Buraya nasıl ineceğim ben? İniş var mı ki buradan? Dur bakayım. Sanki şuradan bir yerden dolanıyor gibi ya. Ark Aberration'ın yeni bir bölümünden herkese merhaba. Bugün de yine başlıkta görmüş olduğunuz gibi radyasyonlu bölgeye gideceğiz ve kırmızı gemlerden alacağız. Hatta bu arada gitmeden önce bayağı bir uğraştım. Şimdi şurada görüyorsunuz bir gaz damarı var abi. Böyle pıhtılaşmış gaz topunu buradan atıyor zaten. Bayağı bekledim. Bir gün falan beklemişimdir, belki de daha fazla. Sürekli buranın böyle gaz topu atmasını bekliyorum. Artık öyle ata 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 topladık. Ondan sonracığıma bunları yaptım abi. Ve sonunda upgrade de yaptım. Full abi. Upgrade'ini fullledik. Abi de böyle bir ev yaptım. Video dışı. Videonun içinde yapmayı istemedim. Sürekli ev yap ev yap. Oo, bayağı parlak. Parlaklık da açık olduğu için. Bu arada bu ne diyecekseniz SRT'nin kablosu. Oradan buraya kablo çektim. Onları gizledim. Sadece buradaki fişe takılmış olan elektriği böyle sanki şase yapıyormuş gibi böyle cızır cızır orada öyle gözüküyor. Ha, gelelim buraya. Bunlarla işimiz kalmadı. Bunları buradan kıracağız abi. Bunlarla herhangi bir işimiz yok. Yani hazır oradan bize de malzeme gelsin. Burada bir şey var mıydı? Burada varmış. Malzemelerimiz varmış. Biz tabi bu arada unuttuk. Hemen kazma yapacaktık abi. Kazma yaptıktan sonra da gideceğiz hemen. Yap abi yap. Şimdi 3 tane falan yap. Şimdi uzun yer olur, tırmanacağımız yer olur. Kalırız abi ortada. Ya bunu bir aslında bunu da upgrade'lememiz bir şeyi fayda eder mi bilmiyorum. Gerçi sağlamlığını arttırmış oluyor da bir yönden. 247 iken 690'a iniyor. Şey çıkıyor, pardon, iniyor demişim. Bizim Ravager'la gideceğiz. 183 level. Şimdi haritada gideceğimiz yeri size özetleyecek olursam. Bakın. Şu soldan 50 yazısını görüyorsunuz değil mi? Sağdan da 35 ile 40 arası bir şey yukarıdan başlıyor abi. Bakın 50'ye 35-40 arası. Oralarda bir başlıyor gem. Aşağıya kadar komple kırmızı gemler. Şey, kırmızı diyorum. Aynen, doğru doğru, kırmızı. Kafa gitti lan. Kırmızı değil diyecektim, az kaldı. Abi şeyde mi yapsam ya? Dur bir paraşüt falan da yapabilirsem bir paraşüt falan yapayım.
Tamam, buradan 3 tane yapsak yetiyor. Bir tane daha yap. Şuradan aşağı ineceğiz abi. Abi çok güzel ya. Yılbaşından dolayı şeyler gelmiş. Kostüm gibi böyle. Ne güzel ya. 24 level. Adam akıllı bir şey bulabilirsek belki. 40 level. Belki de burada falan yapılabiliyordur. Bence burada yapılır ya. 4 level Sarko ya. 4 level'ı ne yapalım abi? Abi şuna bak ya. Her tarafta bir şey var. Sen oğlum 16 level şey mi olur ya? Abi burası kaynıyor kaynıyor. Bu ne? Karşıdan gideceğim ha. Bu ne abi böyle? Oyun şu an var ya 20 falan düştü ya FPS'im. Oha. Ha sen bize lazımsın. Dur bakayım. 8 level. Güzel. Şimdi. Tamam, böyle gidiyoruz. Yalnız ileride büyük ihtimalle benim Ravager'ı bırakmak zorunda kalacağım. Çünkü maalesef şey yapamadık. Ya şöyle bir güzel level'ınız olsa da alsam sizi yani. Abi şaka gibi ya. 3 level 5 level. Bak bildiğin kasıyor oyun ya. Abi bu kadar hayvan olur mu ya? Niye böyle abi? Bayağıdır buralara gelmiyoruz var ya, full hayvan dolu. Full bak basilis var. 60 level. Gel gel buraya gel. Ananı satayım. Üf. Bak bak bak, geliyor Sarko. Gelecek de az kaldı. Namussuz. Ya bu da kırmızı gem çıkartıyor da her zaman değil abi. Bizim olduğumuz bölgede kırmızı gem falan çıkartmıyor yani. 36 level. Bir vuruşta gitti anasını satayım. Ne oluyor?
Ya harbiden 60 FPS niye çekemiyoruz ya? 35'e düştü abi, bu ne? Bir dakika, kayıtta herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Yok. Herhalde maalesef biz bu Aberration'ı 60 FPS değil abi, 30 FPS olarak falan çekeceğiz. Yani öyle gözüküyor. Geldik mi bu arada? Ufak ufak geliyoruz. Bundan sonrası herhalde aşağı ineceğiz. Şuradan gideceğiz. Ya şöyle düz gidersem aslında. Abi bu ne? Siz ne yaptınız böyle? Nasıl bir yer burası? Yalnız ben hiç umut etmiyorum. Aşağı indiğim zaman muhtemelen geri çıkamayabilirim yani. <laughs> Abi çok sıkıntı. Ya şey yapmam lazım, tamam mı? Uçuş takımı falan şey yapmam lazım. Abi uçuş takımı için de kırmızı gem gerekiyor. Kırmızı gemi de adam akıllı alabileceğim bir yer yok herhalde ya. İlla böyle bir aşağı indirecek yani beni. Ben dedim ki şu hayvanla beraber inelim. Abi baksana aşağı bayağı sıkıntı. Gel ya, hazır seni de öldürek ya. Gözü şey oluyormuş bir de bilmem neymiş. 4 level'sın lan, kime kafa tutuyorsun sen? Kanka. Kanka 16 level'sın, 2 vuruşta gayet güzel. Yani harbiden sağlammış yani level'ı. Ya dondurulmuş kozam olsaydı emin olun. Aha yandan ya buraya daha demin bakmadım mı ben ya? Böyle bir yandan iniş var dedim. Böyle geldim abi. Bu tarafa bir gidiş gittik. Geliş gelemedik yani. Yine herhalde bir saat sürecek bu video ki beni çok uğraştıracak. Kesip biçmeyle. Ya ne oluyor abi, ne saçmalıyorsunuz ya. Şuradan bir yukarı çıksaydım görecektim de tam nereye gidiliyor. Çok garip bir yer ya. Buradan yer mi var? Hayır. Niye var o zaman orası? Oğlum bunun 65k canı var. Ağzımıza eder bu. Elektrik balığı da var. Çok güzel. Baba döner. Ha bir dakika. Ha kırmızı gem mi lan onlar?
Bir dakika ya, gem mi o? Abi kırmızı olsun ya, gözünü seveyim, aşağı indirtme beni. Alfa Karkinos da var orada. Lan oğlum gem değilmiş ki ya. Ama buradan bakınca gem gibi duruyor ya. He, oyunda dedi ki zaten. He, sana da kolaydı zaten, oradan hemen al diyordum diyor. Oyun. 4 level. Kanki. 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 Alamayacağız mı şimdi ya? O zaman şöyle yapacağım. Şimdi böyle gideceğim. Biraz yüzeceğim. Şey gelmiyor değil mi? Alfa. Gelirse hapı yutarız da. Su herhalde derin olarak olan su burası mı ya? Bak buradan çıkıp bir de şöyle gideceğim. Ulan ne sevindim şu alttakilere ya. Oğlum bak tokat atarım sana. <laughs> Tokat atarım sana, tokat. Ne oluyor? 56 level'sın. Kanka. Ha daha deminki. Bak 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 bak. Ne yapıyorsunuz oğlum orada ya? Dövüş mü ediyorsunuz? Biraz daha hız verseymişim buna ya. Oğlum zaten ben şuradan gelmedim mi daha demin? Ya oğlum dişin gibi biriyle kavga et. Bu ne öyle? Gelmişsin oraya hareket yapıyorsun. Abidik gubidik. Böyle mi gidiyoruz? Acaba doğru mu? Yoksa geldiğim yere mi gidiyorum geri? Yok. Böyle gidersem farklı bir yerlere doğru yol açıyor. Ama ileride gene bitiyor herhalde. Ulan ne garip bir yermiş. Seviye atladın diyor. Seviye... Bir tane ya. Bir tane gem aldık sadece. Şaka gibi. O da şeyde bulduk yani. Ya bulduk dediğim de. Yer sarsılıyordu, oradan aldık yani. Deprem oluyordu abi. Şöyle git. Hep yanlış yere geliyorum var ya. Ya ne alaka abi, aşağı indik geri yukarı çıkartıyor oyun. Manyak mı ne?
Alfa malfa denk gelmesin de. Kanki dur kanki. Sizinle uğraşamam ya. Vallahi uğraşamam. İşim gücüm var. Meşgul ediyorsunuz beni. Ya vallahi yemin ediyorum sonunda atlayacağım ha. Yalnız buraya bir düşsem var ya. Yani efsane olur. Allosauruslar. Bak bak bak. O ne abi? <laughs> Ulan ne komik ya. Bir dakika, ben tam nereye geldim? Aşağı inmem lazım. Nasıl ya? Üf, 148 level. Ya bunun yumurtası olduğu yer bir bulabilsem var ya. Bunların mekan burası değil herhalde ya. Daha farklı bir yerde. Var ya, iyi bir edit beni bekliyor. Bayağı bir. Yani şu an 50 dakika oldu. 1 dakikaya doğru gidiyor. 1 saate doğru gidiyor. Ya bu dürüzülerden bir şey yapamıyoruz ki abi. Bir aşağı bir yukarı iniyoruz. Bunların yüzünden nereye gideceğimi de karıştırıyorum yolu. Bak karşıda görüyorum. Aşağı indim mi acaba ben biraz? Aha. Vallahi inmişim ben ha herhalde biraz. Nereden giderim ama düzgün bir şekilde. Şimdi buradan inersem. Şu kenarda yol var mı? Ya kanki sizinle mi uğraşacağım ya? Salak salak iş yapıyorsunuz. Ya kırmızı gem alsam yemin ediyorum uçacağım ya. Vallahi uçacağım. Yani yemin ediyorum uçacağım ya. Oo, Karno kanka ne haber? Oo işte vallahi indim. Sonun ne oluyor? Ananı satayım bir dakika ya. Hayvan ölecek herhalde. O zaman kanka yolumuz ayrılıyor. Hadi görüşürüz. Alvederci. Alıp geliyorum. Ne oluyor ya? Ananı satayım. Kanka. Ben kendimi yedirir miyim lan size? Bunlar kırmızı değil mi?
Şaka mısın? Alınmıyor deme ya. Aa şunlar şunlar. Ananı satayım. Nasıl alacaksın? Hayvan deneyeceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Ya şurada bir şey var bak, canım gidiyor. Orada bir can gidiyor, sonradan geri düzeliyor. Ben ondan tırstım daha demin. Ne oluyor abi? Bak düzelecek ama bak gördün mü, geri düzeldi. Kanka. Sen alfa mısın? Yok. 20 level. Siz bana salça olursunuz değil mi? Onun için hiç riske gerek yok. Oh. Vallahi kırmızı gem. Kırmızı gem. Sonunda ya. Sonunda ya. Vallahi. O kadar bekledik abi. Sonunda bayağı bir aşağı inmeyi başardım. Şu an kaç tane gemimiz var? 505 mi? Ne diyorsun sen? Kanka bak yumurtanı söyle, seni bırakacağım. Yumurtan varsa bana söyle, nerede? Söylemeyeceksin değil mi? Neyse öldürmeyeyim seni. Bir dakika. Alfa falan yok değil mi orada bir şey? Ananı satayım. Ben de diyorum ki bu ne bir şey geliyor da peşimden. Dedim bu mal gelecek herhalde. Salak peşimden geldi, kendini öldürttürdü ya. Spino kanka. Kanka şu gemlerden bana bayağı lazım. Yalnız bir şeyin canı gidiyor da bizim hayvanın canı gidiyor. Neyse ölürse de yapacak bir şey yok. Şimdi ne derler ona? Allah rahmet eylesin. Bunlar ışıkta daha mı güçleniyordu? Ama bana işe yaramaz. Oğlum ya bu var ya, ben hiç keşfetmemişim ki abi. Aberration çok güzel bir oyun ya. Şimdi ben buradan eve gideceğim. Kanka ev şu tarafta. Hadi adios amigos.
Purlovia. Bak burada bir şey var abi. Bu canı gidiyor hayvanın ya. Bundan sonra artık evin dönüş yolunu bulabiliriz. Ravager. Ananı satayım. Bayağı canı gitmiş. Neyin gitmiyor abi peki canı? Ben şimdi şey yapacağım. Tamam mı? Peki. Ben orada gezmek istiyorum abi. Ananı zaten. <laughs> Lan direkt. Abi ya şaka gibi tam da direkt onun önüne de gelmezsin ya. Güzel güzel. Bayağı bir uğraştık. Çok uğraştık. Ananı satayım. Kaç abi kaç. Hiç hiç uğraşamam. Burası gazlı bölge mi? Bunu da bu arada yorumlarda falan yazın. Hihi, sıçtık. Nereden gideceğiz? Lan kaka yapma sırası değil şimdi. Yürü git. Lan nereye gidiyoruz oğlum? Şöyle gideceğiz. Ben nereden geldim? Nereye gidiyorum şu an? Gidecek yeri de bulamıyorum. Eve doğru geliyor muyuz ya? Vallahi eve doğru geliyoruz. Raptor neredesin abi? Şu tepede mi acaba? Hediye. Aha. Acaba yanına gitsem sokar mı arılar? Buradan bal alsak da arıyı kendimiz yapsak ondan sonra. Bal topla. Bok yedik. Kanka dur kanka. Ananı satayım dur. Oğlum dur. Niye gidemiyoruz? Lan alt tarafı bir bal topladık lan. Abi niye iniyorum bunun üstünden ya? Arı mı indiriyor?
Ya bu nereden geldi buraya? Ölmedin mi oğlum? Ananı satayım. Gel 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 gel. Bak bak Dürzi'ye bak. Kuzuyu kaçırıyorduk lan. Ya bu ne yapıyor ya? Nerede öldürdük la biz o kuzuyu? Kuzu nerede öldün kuzu? Allah Allah. Bu tarafta mı öldü kuzu? Allah Allah. Oğlum nerede öldü bu? Şurada mı? Aynen. Ya bunu alayım dedim ki hani daha iyi alsın. Şöyle gideceğiz. Birazdan döneceğim bu tarafa doğru. Aslında ev şu tarafta ama niye biz böyle garip? Bu yolu takip ettiğim zaman ya oğlum işte atla da. Ulan betan nerelere kadar geldik biz böyle? Şu an eve doğru gidiyorum herhalde. Aynen. Vallahi buradan tanıdım ya. Şükürler olsun ya. Hadi lan. Of be, bir gem almak için ta nerelere kadar geldik. Ve görüyorsunuz ne hale geldik. Abi bayağı bir zorladı. Çünkü yani zorladı derken iniş falan sıkıntıydı abi, inemedik doğru düzgün. Belki keserim belki kesmem videoyu, bilmiyorum ya. Çok kararsızım yani. Acaba bir saat atsam böyle izlese misiniz? Hani telafi edeyim lan anasını satayım hesabı deyip böyle. Yapsam mı acaba bilmiyorum ki. Ya ufak tefek yere keserim yine bir 35-40 dakika falan olabilir yani video. Ya benim için sıkıntı yok. Ben bir saatlik videoyu da atarım yani. Benim internetten yana bir sıkıntım yok yani benim.
Film gibi izlersiniz abi. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi bayağı çile çektik. Aşağı inene kadar imanımız gevredi. Abi o kadar ben böyle bir sıkıntı olacağını bilmiyordum ya. O bayağı dolandık yani. Hani şeyde haritada tam yerini bilseydim o ilk indiğimiz, en son indiğimiz yerin o kadar öyle kolay olacağını ilkten bilseydim. Emin olun bu kadar böyle zorluk çekmezdik. Yani videoyla kesle biçle falan da uğraşmazdık hiçbir şekilde. Böyle direkt abi hemen oraya gider tak alır gelirdik. Bir de kaya ejderleri orada çok fazla geziyordu. Ama ben herhangi bir yuva göremedim. Onların yuvası farklı yerde herhalde. Hazır onların yuvasının nerede olduğunu da yorumlara bildirirseniz ona göre, hatta lokasyon olarak işte şu şu bölgede, bu bölgede falan hesabı, böyle şeyler söyleyip bana da yardımcı olabilirsiniz. Evet dostlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.